Unuttun mu benim her şeyimi? Sildin mi bütün izlerimi? Hiç çalmadı mı bu şarkı? O sahil, o ev, o ana, o kırlangıçtı mı güz bana?
Adamlardan anaları ve çocukları bana kalıyor. Ve anneleri şöyle söylüyor, çocuklar hep sana gelmek istiyorlar. Sinan'ın karısı da mesela, Mithatcan'ın babasının adı Sinan. Sinan'ın karısı da çocuklar hep sana gelmek istiyorlar, neden bilmiyorum diyor. E neden olacak, ne sıkıcısınız siz ya? Böyle yemek yap, o, o, onu yap, bunu yap, bunu, o yasak, bu yasak çocuklara. Bizim evde öyle bir şey yok ki. Durabilirsiniz, dökebilirsiniz, her çılgının tüy var, pul var, otrişi var, tuvaleti. Çocuk senin evine niye gelsin yani? Neyse anaları da benim başıma attı bunları. Bir tanesi arkamda. Senin dilin bir uzadı ama ben bugün sana provada da söyledim. Çok dilin uzadı Ayda.
Çok zamandan beri eski dostlar birbirini aramaz oldu.
Şimdi en son <clears throat> Mithatcan'ın babasının karısı benden sonraki üçü, kaçıncı ya? İki, üçüncü, üçüncü. Üçüncü. Ama öyle gülmeyin ya. Kimse ayrılmak için evlenmiyor ama işte hayat. <laughs> Demiş ki Sinan'a, Sinan, senin ailende bir tek kişi beni gerçekten sevdi. O da Sezen. Aa. Ailen diyor ya, benim kadının gözünde hiçbir dişiliğim, kadınlığım kalmamış. Şey, çocuk nereden oldu ya? O bile <laughs> o bile aklımda değil. Neyse yani Allah'tan ki e, karıları beni sevdiğinden dolayı hayatımız son derece uyumlu. Çocuklar açısından, çocuklar açısından özellikle çok güzel geçti. Canım kızım benim, hoş geldin.
Söyle dururum öğrenmiyor.